Hepinize merhaba. Merhaba ne lan?
Merhaba merhaba.
Bugün ablamla birlikte kura çekeceğiz. Kimin grubu daha iyiyse o grubu hazırlayacağız.
İlk ben başlıyorum.
Ya ilk ben başlayayım.
Taş kağıt makas yapalım o zaman.
Ya ben ne
Taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş taş.
Ne abla ya?
Taş kağıt makas.
Hep hile yapıyorsun.
Taş kağıt makas. Sen yapıyorsun. Ne yaptın ya?
Senin yüzünden ya.
Hadi gel taş kağıt makas.
Abla ya ne rahat taş kağıt böyle mi yapacağım?
Gel hadi gel.
Abla ya, ya ben.
Tamam ya. O zaman ilk ben başlayayım. İlk ben başlayayım.
Oo, tamam ya.
Bayanlar önden baş. Bu ne? Ne çıktı? Göremiyorum. Villar.
Ya ya.
Villar. Villar.
Ya. Her gruba gider inşallah heye gider.
Villarreal. Manchester City. Chelsea. Chelsea. Inter. Nozoli. Atletico. Bayern. Spor. Lille. Lille.
Ne? Allah başım döndü ya.
Şimdi devam ediyorum. Brutus, Dortmund, Juventus.
Dortmund.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha çekiyorum. Ne çıktı? Sevilla. Böyle Sevilla diye bir tane takım.
Daha sat daha gecenin köründe bir tane video.
Burada da Manchester United, Manchester United. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Allah biraz da ne hızlı konuşuyorsun ya.
Öyle çekme. Şimdi bu ne? Real Madrid.
Allah bir şey söyleyeceğim de bu kadar hızlı mı konuşulur lan?
Barcelona.
Ver Allah böyle bana bir söz ver lan.
Barcelona. Ne?
Hiçbir şey diyemedim.
Paris, Liverpool. Tamam söyle. İzin veriyorum.
Vallahi sabahtan beri konuşuyorsun lan. Biraz yavaş çeksen o kurak şöyle şimdi. Bak şimdi böyle sallıyorsun. O bana bilmem ne.
Tamam tamam ver ben çekeyim. Ver ben çekeyim. Ver ben çekeyim.
Hadi.
Allah dur. Kamera.
Kamera kamera aşk dünya kamera.
Arkadaşlar kameramız bazen düşebiliyor yalnız. O yüzden kusura bakmayın.
Her yerde bu telefondan çıkıyor nasıl ya?
Kusura bakmayın. Arkadaşlar burada benim kanalıma da Alper'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Biz zaten direkt seni. Ya inşallah cennetin.
Zenit,
İnşallah biz de.
Atalanta, Benfica, Leipzig, Leipzig, Porto, Ajax, Shakhtar ve Salzburg.
Gitme, gitme. Ama Beşik, Beşik benim ben fena.
Yay.
Allah.
Wolves efendim.
Şimdi ben çıkacağım ya şu Beşiktaş'ın yerine Fener'i oynatacağız.
Olympiakos, Dinamo, evet.
Değil ama.
Kulüp Brugge, Kulüp Brugge,
Kulüp Brugge.
Kulüp Brugge, Milan, Beşiktaş,
Bir sessiz.
Şimdi burada başka Beşiktaş çıktı. Şimdi bakalım ne çıkacak. Ama mouse'un ucunu kaybettim. Slavia.
Sadece bir tane kaldı diye.
Dinamo Zagreb. Dinamo Zagreb.
Bende sıra.
Sıra sende.
Inter. Salladım, salladım, salladım. Portingen. Her grubu. Bayern. Bu ne? F grubu. D. Grubuna Lille. Atletico Madrid. A grubu. Ben Manchester City B grubu. Chelsea G grubu. Aa, aa bak burada günleri de var. iki bin yirmi ikiyi çekiyor.
Hadi Alper, hadi hadi hadi.
Liyaler. Antı koymuş lan. Juventus. Atletico. Barcelona. Bayern. Hatırlıyor musunuz şu maçı?
Evet Alper hadi.
Şey maçı vardı ya, sekiz iki yemiştim lan. O maçı kaçırmıştım lan, çok üzüldüm. Paris. İçinden Paris çıkardım. Sevilla. Liverpool. Ee, onun da gördü. Real Madrid. Onu öyle çekiyor lan. Salladım salladım salladım. Hopladı çupladı hopladı çupladı. Porto. Shakhtar. Shakhtar da öldü. Beşiktaş'ı Fener diye sayıyor. Leipzig. Hey. Porto. Ajax. Atalanta. Zenit çıkar. Salzburg Zenit. Benfica Zenit.
Ve son. Bakalım ne çıkacak ilk.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Bakalım. Kulüp Brugge. Aa, Kulüp Brugge.
<laughs> Grup Brugge.
Kulüp Brugge. Kulüp Brugge.
No.
Kulüp Brugge.
Sabrus. Ana lala benim maçım.
Bu Kulüp Brugge'ye bak şarkı yazdık. Kulüp Brugge.
Beşiktaş.
O Beşiktaş çıktı. Ve buraya gitti.
Aslında Fener, ona Fener diyor. Onun Fener yapacağız. Biz grup hazırlayayım.
Hadi Alper devam et.
Ama bizim grubumuz çok kolay oluyor. Olympiakos,
Son üç tane kaldı. Son iki tane.
Dinamo,
Acaba Slavia.
Acaba silemiyor mu çıkacak dedim.
Gel. Bitti. En güzel grup kimin oldu?
Evet. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Onlar açık.
Evet, yorumlar açacak.
Ben videoda açık. Ben videoda görerim.
Evet evet evet. Arkadaşlar lütfen kanalımıza, Alper'in kanalına abone olun. Adı Alper Kral. Benim kanalımın adı da It is a Pink. Lütfen kanalıma abone olun.
Aa, dur dur lan, daha <laughs> bitmedi ki.
Bitmedi mi?
Bu.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Dur ben diyeceğim.
Ho
Dur. iki bin bir grubu. iki bin bir grubu. Hı. Size de Beşiktaşmış.
evet hadi artık. Hadi Alper.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kapat. Kapat bak. Görüşürüz hoşça kalın. Sen hala kapatmadın.